Zorla evlilik part dört. dörttü değil mi? Evet dörttü. Daha demin üç çektik. En son böyle kalmıştı. Bunu. Ne biçim esniyorsun lan sen? Bana gibi esniyor ya. Burası, biz eskiden bu eve tatile geliyorduk. Ne yani eskiden satılıptı, sonradan geri aldık biz evi. Soyduk yani. Evi soyunca onlar da geri verdi. Biz, babam mı geri verdi?
Çok saçma bu kadar.
Of ya. E biz neden taşınıyoruz?
Gerizekalı yakalanacaktığımız için ya öyle. Dün sabah söyledi ya.
Dün sabah mı söyledi?
Bu sabah.
Biz akşam kaçtık.
<laughs>
Hay Allah'ım manyak ya. Dur, akşam kaçmadık ki, sabah kaçtık.
Ay.
Aa, ayağım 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 ayağım.
Şimdi mi ayağınızın üstüne düşürdü? Buna keşke evlenmeseydin ya. Çok değişik hareketleri var, emin misin?
Bu çok akıllı. Bizim köyümüzün en milyon milyarderi. O yüzden evlendi.
Ge- Demeyeceğim.
Ne yani, abisiyle mi evleniyor? Tövbe tövbe. Yürü hadi. İki saat yürüyemiyor da ya. Hadi sen de bir giyin ya, ben de giyineceğim hadi.
Gözünüzü kapatın.
Hayret, ilk defa geldiğinden beri farklı bir şey giydi. Bu bana yakışmıyor. Senin kıyafetlerini bir üste koysak olur mu? Allah aşkına kendi kıyafetlerini taşıyamıyor.
<laughs>
Salak salak gülme lan.
Göz gördüm balon çok komik oturdu.
Ne oluyor lan? Ev mi kırık? Yok, kırık değil değil mi? Evi kırıp da mı gittiniz tatilde?
Balon kuzu gördün mü? Çok güzel utkumu kutuyordu.
Bunu koyayım. Annemi arayacağım. Artık beni alsın buradan. Araşt. Arama yok. O zaman telefona bakayım. Tamam bak.
Aslında kadar fazla olmaz. O da telefon alır, kızını alabilir yani.
Yanında duracağım. Ya telefonun önünden çekiliyor. Dibimden çıkar mısın? Belki ben özel bir şey yapacağım. Arayacaksın değil mi anneni, polisi falan? Döverim seni. Sen de pol- polisi ararsan sen de gidersin. Çünkü benim kaçırmalarıma falan sen de sen de yaşadın.
Ya biz ona daha fazla ceza alırız ama o saat bırakır hava hava basın olmaz yıl kalır hapishane bak yirmi otuz olur.
Yo, siz biz hapise giderken sen, sizi almadılar, kaçtılar gittiniz ya. Siz çıkın dediler size.
Çünkü böyle
Ne konuşuyor bu? Ya arama dedim ben sana. Çok. Tam annesi açar, o telefonu alır. Kızım mı? Kızım ne oldu? Ya kafama kim kılıç atıyor ya?
<laughs>
Kızım bu senin sesin değil, erkek konuşuyor telefonda. Ya anne telefonumu aldı.
Aa, sen, a, sen nasıl konuşuyorsun evlendiği adamla?
Ya git.
Ben de amcası oluyorum. Merhaba amcası kulu.
Ya tövbe tövbe. Annem senden büyüktür.
Aa.
Ya telefonumu bırakın artık. Hayır.
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla. Dur, alıma çıkıyorum.
Abla o telefonu belki de alamıyoruz. Salak. Ben telefonu almaya gidiyorum. Sen dur.
Yok, atlayacağım, alacağım mı?
Atlayamıyor da. Çat.
Öyle mi atlanır? Öldü bence artık.
Çat. Öf. Sonunda düştüm be telefon.
Senaryo göre.
Kızım neredesin kızım? İki saattir konuşuyorum. Neden telefonda düşmesi iyi oldu? Telefonun ekranı neden dönmeye başladı? Hiç anne, hiç anne. Telefon yok. Anne neden kapatıyorsun ya? Manyak. Aa dur lan. Ben aşağıya gelmişken ben aşağıya gelmişken kaçabilirim. Ama eşyalarım orada. Aa fare.
<laughs> Fare mi? Niye herkes beni fare sanıyor ki?
Tamam tamam üzülme, gel gel.
<laughs>
Gel seni eve götüreceğim.
Olmaz. Ben burada çalışıyorum.
Ne?
Bak buradaki görevliyim. Sıra numarası alman gerekiyor.
Yok girmeyeceğim ki. Gözünüz yok mu sizin?
Şarkımın altında.
Orada da siz varsınız maşallah.
Evet, ben öldüm çünkü.
Ha?
Her neyse. Burası da ayrı çalışıyor. Patronun yukarıda çalışıyor.
Neyse ya ben gideyim.
Gitme gitme, alarmı çalar. Dırınt dırınt.
Aa açmamış.
<laughs> Ya şaka mı yapıyorsun?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Dırınt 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 dırınt.
Ya hayır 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 hayır.
Dırınt dırınt.
Gel buraya güzel mi?
Alarmı kapatalım.
Dur, dur lütfen Barak Barak. Onu yapmamı istemiyorsan dur yerinde. Ya hayır Barak ya. Bırakmayacağım dur. Durmayacağım işte, bırak beni.
Olmadı gözü la la la.
Of.
Lan tepelemesene beni. Salak. Çekiştirerek üst kata götür.
Hoş geldiniz.
Beni bırak, beni bırak artık yeter.
Aa, ne oluyor ya?
Yeter lan, dur yerinde salak. Sensin o. Çat, tokat vurur. Sen bana mı vuruyorsun lan?
Oo.
Çat. O da onu tokat vurur.
Oo.
Sen. Lan kafama kim su döküyor? Oha.
<laughs>
Bardak kafama düştü. Allah belanızı versin sizi.
Ya ben çiçekleri sulayacağım. Ver bana.
<laughs> Yarabbim mal, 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 hepsi mal bunların. Hepsi mal.
<laughs> Benim hakkım nerede burada kızımın ne oldu ya?
Gel pis pis.
Yeni açması da. Ha buradaymış.
<laughs> Ya salak mısınız siz ya? Sen kime tokat çakıyorsun? Boğmaya kalkışır. Dur.
Lan pardon dur.
Dur.
Ölürse nasıl kaçıracağım kız geri? Ne ol yapma.
Kaçırmayacağım. Bu benim sevgilim.
Her neyse ölürse hiç sevgili kalmaz. Öyle yapma yapma.
O da var değil mi? Benim elimin altındasın.
<laughs> Hadi
Ver şu telefonu. Sen insanın sen neden yanına telefon tablet alıyorsun ki? Sanki bakmana izin vereceğim. Zaten zorla evlendi ailen.
Ama götürme sen telefonu yasaklı sadece aradığında bıraksan kaçırırken manyak mısın? Deli misin sen?
Annesini çağırsana eve.
He?
Annesini çağırsana.
Ne? Anlamıyorum pardon seni.
Ya şu kızın annesini çağır diyorum sana. Dur.
Nerede ki?
Aşağıda bir yerde dur o. Kızı saklamalıyım ya. Tu- tuvalette kal. Ya bırak beni! Bağırma lan salak salak ağzını kapatır. Bırak. Of git be. Ne bağırdı be.
Pardon kırmızı mu?
Siz burada kalacaksınız.
Ya bir size sulama Ahmet.
Ahmet değil benim adım. Bizim adsızız. Adsız. Anne bizi neden bu eve çağırdılar? Biz bu eve tatile geliyorduk. Ne?
Merhaba, hoş geldiniz.
İçeri geçebilir miyiz?
Pardon kaçılan da.
Geçtiler bile. Kızınız çok yaramazmış. Bu arada telefonlarını alabilir misiniz kızım?
Pardon. Oha ustan telefonu varmış lan kızın.
Neden o? Bir tanesi tablet ama. Şunu abime ver anne. Dur anne sen bunu tut. Ya beni bırak pislik o. Küfür mü ediyorsun lan kızım sen?
Ha psikoloji dedi.
Kızım ne var hadi gidelim biz. Neden bunun bütün şeyini bize verdiler ki terk oynayacak. E kızım beni nasıl arayacak? Aramayacak.
Dedesi gördüğü için telefon teknoloji uzak duracakmış bir kata. O yüzden falan.
Tableti kalsın. Tabletine ben el koyarım. Ya hadi görüşürüz. Beni bırak.
Ahmet.
Kimsenin telefonda neler varmış? Yok an.
Tablet o yalnız telefonunu patlı. Sen de bir say.
Tablette bile mi annesinin numarası olur?
Ama arama yapamaz.
Var. Snapchat'ten arıyorum.
Çok sıcaktı.
Çık içeri. Lan kız sen de çık lan. Üf. Annem neden beni sormadı acaba? Annem beni sordu mu? Sormadı. Otur yanıma. Ben senin yanıma oturmak istemiyorum. Şimdi bunun kafasına neden kutu geçirdiniz? Kendisi dolaşırken kafasına kutu geçti, yapıştırıldı. Kendi içine yapıştırıcı sürülmüş kutuydu. O yüzden bir de biz de çıkaramadık. Tüyleri kopardı.
Ne saçma bir hikaye.
Yani bu...
Fakat da tuzlular olsun patron.
Sus! Tamam. Tamam yeter. Akşam olur. Bunların tartışmalarıyla. Bu sabah onu sen istedin. Ben ne yaptım? O yapmamı istemediğin şey sen istedin. Kapat şunu, şunu be.
Patron bak yıldız kaldı.
Ya senin yıldızına dolaştırma. Siz gidin uyuyun.
Nerede?
Yani orada hiç yatak yoktu. Biz yatak diye bir yerler yatıyorduk.
Ya.
Kafamı koklama. Götüm de koklama. Siz ne konuşuyorsunuz lan orada deli deli? Arkadaşlar bu ayıp dediğim kısımları durdurup geçeceğim ona göre. O dediğim şeyleri yaparlar ve uyumaya geçerler. Arkadaşlar aslında yapmadılar, ben yapmaya üşendiğim için direkt geçtim. Sessiz uyu lan, sessiz. Tövbe yarabbim, burada uyumayız ki. Kaçamaz mıyım? Oradaki ilk günde kapı kapalı diye kaçamadım. Ya ne fazla ayak sesi çıkıyor ya. Ne oluyor lan?
Kaçma. Ya of ya.
Çocuğum oldu.
Kaçma dedim, içeri geç. Bıçağı eline alır. Kaçma kaçma. Sabah oldu seni kovalarken. Uf, tamam ya. Kaçma. Kalkar bunlar da artık yani. Bir zahmet. Geçin siz yerinize. Onu bana verin. Ne yapacaksın? Seni bayıltma zorunda bıraktığın için beni. Çat. Hayır hayır bayıltma bak. Allah rızası için bayıltma.
Patron bu ne? Bu e, biz katılmak için daha iyi bir şey değil mi?
Bayıldı. Abla bayılacak.
Oh.
Bu da bayıldı. Ne yaptın lan patron? Sana da sıkarım derken kendi yüzüne sıkar. Bunlar ne kadar salaklar. Verin şunu ya.
Ne oldu?
On yarım saat sonra ayılırlar. Bu da sıkılmış, ayılmasını beklemiş şunların. Ayıldılar. Ne oldu bize lan?
Ben rüya gördüm. Rüyamda uçu oldum biliyor musun? Kanatlarım falan çıkmıştı.
Hadi. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar başlattık mı? on üç dakika ne ara oldu? Çok eğlenceli arkadaşlar video çekiyoruz. Neyse devam edelim. Sus artık. Tamamdır. Her yeri sıktım maşallah. Buradan geçen bayılacak. Evet arkadaşlar burası burada bitsin.
Durum kaldı.
Bildiğiniz gibi benim ana karakterim şu anda oyunda olmadığı için bununla bir... Sen nereye geliyorsun lan? Şunu bir atabilir miyim? Gitsin. Evet arkadaşlar burada ana karakterim olmadığı için şimdilik bununla bitireceğim videoyu bugün. on dört dakika oldu. O zaman arkadaşlar sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Durum kaldı.